Müsaade edersen banyoya geçeceğim.
Buyur geç.
Toprak. Doruk'un ayağı iyileşince gidersin değil mi?
Gitmiyorum Leyla.
Sen gitmezsen ben gideceğim Doruk'u alıp.
Sıkar o biraz. Denesene Leyla. Oğlumu alıp gitmeyi bir denesene.
Toprak yeter. Yoruldum. Sen beni ve etrafındaki herkesi yoruyorsun. Farkında değilsin.
O etrafımdakiler hiç kusura bakmayacaklar. Ben onları yorsam da onlar bana katlanacaklar.
Evet, onlar senin ailen, katlanabilirler ama ben katlanmak zorunda değilim. Dengem bozuldu, düzenim bozuldu.
Nasıl bir düzenmiş de ben gelince bozuldu.
Sözlerine dikkat et Toprak.
Ula delirdiniz mi sabah sabah?
Babaanne, odana gir.
Ha gireyim. Oradan da duyulur sesiniz. Oğlunuz içeride uyur. Ha birbirinizi yiyin. Umurumda değil. Ula gidin dışarıda yiyin.
Konuşacak bir şey yok. Bu konu kapandı.
Hayır, kapanmadı. Senin bu saçma suçlamaların, ithamların devam ederken de kapanmayacak.
Leyla! Leyla dur! Leyla dur dedim.
Toprak bırak! Sana bırak dedim be adam, bırak! Dengemi mahvettin!
Yenge? Abi? Ne oluyor sabah sabah?
Abin şov yapıyor yine.
Haydi.
Leyla senin derdin ne?
Derdim sensin Toprak. Sen ve yaptıkların.
Yaptıklarım. Ya senin yaptıkların?
Ben sadece bana yaptıklarından bahsetmiyorum Toprak. Etrafına bir bak. Bu çocuk bile senin yüzünden aşkını doya doya yaşamıyor.
Yenge, ileri gidiyorsun.
Hayır canım, ileri falan gitmiyorum. İleri giden abin.
Yine ben suçlu oldum öyle mi? Sizin göremediklerinizi gördüğüm için yine ben suçlu oldum ha? Hadi bu çocuğu anlarım. O kızı da anlarım. Yaşamadılar bilmiyorlar. Peki sen Leyla? Kendin çektin. Bana çektirdin. Beni en iyi senin anlaman lazım be.
Evet, en iyi ben anlarım Toprak, haklısın. Eğer Çınar da senin gibi olsaydı ben senden önce karşı çıkardım onların yaşadığı ilişkiye.
Yenge, ağır oluyor. Abimin üstüne gidiyorsun, sus.
Susmuyorum Çınar, yeter. Size olamazsınız diyor. Sana benim gibi olursun diyor. Ama bilmiyor ki onun aşkıyla senin aşkın bir değil. Sen onun gibi arkanı dönüp pes edip gitmezsin.
Abi dur.
Kimsin lan sen? Sen kimsin de benim aşkıma laf ediyorsun lan? Ben arkamı dönüp gittim öyle mi? Beni bırakıp giden sendin Leyla!
İyi. Dediğin gibi olsun. O zaman bu çocukları savunmak için bir sebebim daha oldu. Demek ki Yeşim de benim gibi değilmiş. Demek ki benim aşkım da Yeşim'in aşkı kadar.
Sakın. Sakın o cümleyi bitireyim deme sakın.
Senden nefret ediyorum Toprak.
Abi peşinden git.
Gitmiyorum.
Abi peşinden git. Gitmek istiyorsun biliyorum. Peşinden git.
Git lan git!
Defne aç. Defne aç. Defne çok kötüyüm, aç. Leyla. Defne. Bir şey oldu galiba. Ay.
Plan zamanıdır, odama gideceğim de.
Ne? Odama gideceğim.
Oğlum.
Annem niye?
Bu tablet çok küçük. Ben büyük ekranda oynamak istiyorum.
Gel amcacığım, götüreyim ben seni odana.
Ben de çıkarım zaten. Araslarla bizim programın dönem öncesi bütçesini konuşacağız.
Yavaş yavaş yavaş.
Araslarla mı? Ben şirkete geçerim, geç kalmam.
Güle güle.
Ya bu uşak hiçbir şey yemedi. Ha ben gideyim de birkaç lokma tıkayım ağzıma.
Hadi babaanne ben gidiyorum, görüşürüz.
He, görüşürüz elbet. Arasların kızından sıra kalırsa.
Yine doktora birlikte gitme planı mı yapacağız nene?
Yapacağız bir şeyler. Bak şimdi. Bunları hep yalnız bırakacağız. Ha? Ateşle barut yan yana kalsınlar yeter.
Ateşlen barut ne ki?
Biri pullu ana, diğeri de deli baban.
O neydi öyle?
Ne neydi öyle?
Defne'nin kapısında. Boynuma sarılmalar falan. Leyla, senin amacın ne?
Ha?
Bir dakika önce benden nefret ediyordun. Dengemi mahvediyorsun diyordun. Sonra yukarıda boynuma...
Dedin ya işte. Dengemi mahvediyorsun. Adam haklı. Aşağıda bağır bağır, yukarıda sarıl. Ah Defne, ah Defne.
Toprak! Ah Toprak, sen niye geldin ki?
Abi dur.
Kimsin lan sen? Sen kimsin de benim aşkıma laf ediyorsun lan? Ben arkamı dönüp gittim öyle mi? Beni bırakıp giden sendin Leyla!
İyi. Dediğin gibi olsun. O zaman bu çocukları savunmak için bir sebebim daha oldu. Demek ki Yeşim de benim gibi değilmiş. Demek ki benim aşkım da Yeşim'in aşkı kadar.
Sakın. Sakın o cümleyi bitireyim deme sakın.
Senden nefret ediyorum Toprak.
Ne yaptım lan ben? Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin. Ne yapıyorum lan ben bu kadına? Leyla,
Ha.
ne oldu?
Nasıl oldu? Bir şey mi olmuş?
Hani benden nefret ediyordun ya.
Ha. <clears throat> Affettim. <laughs> Affettim seni Toprak.
Niye affediyorsun ki sen beni? Affedilecek şeyler yapmıyorum ki ben sana Leyla.
Toprak Bey, şu evrakları Çınar Bey'in inceleyip imzalaması gerekiyordu. Ama gelmedi daha. Acil de.
Bırak sen ben imzalarım.
Çınar Bey kendi idam fermanını imzalamakla meşgul. Al bakalım.
Efendim Meftune abla? Ay bilmiyorum ki. Dur bir Çınar'a sorayım. Meftune abla Çınar acı yiyor mu diyor. Ona göre yemeklere koyacakmış.
Yerim ya. Bayılırım acıya.
Meftune abla, Çınar'ın selamı var. Bayılırmış. Tamam. Öptüm. Bye.
Akşam Yeşimlere gideceğim, dedesiyle konuşmaya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Sonra ne olacak Çınar? Haftaya da istemeye mi gideceğiz?
Abi.
Ha öyle bir şey olsa sen gelmeyeceksin Toprak abi ha?
Yeşim, abim, ben sizi korumaya çalışıyorum. Beraberliğinize engel olamadık. Bari biraz yavaş gidin de. Heyecanla bir şeylere kalkışıp üzülmeyin, gözünüzü seveyim.
Sen de gözünü seveyim bizi korumaktan vazgeç Toprak abi. Tamam, bizi sevdiğin için endişeleniyorsun biliyorum. Ama bizim buna ihtiyacımız yok ki. Ay çocuk değiliz biz.
Çocuk gibi davranıyorsunuz ama.
Yeşim. Sus.
Abi kalk gidiyoruz.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ben artık yaşadığım şeyin yanlış gibi davranılmasını istemiyorum Çınar. Ben ne hissettiğimi biliyorum Toprak abi. Çınar da biliyor. Ve sen bizi bizden daha iyi bilemezsin.
Yeşim. Bir sus da kızım, bir sus.
Bilemem öyle mi? Yeşim, abim, senin hayallerinin karşısında benim tecrübelerim var.
Ama benim hayallerim senin tecrübelerinden daha gerçek. Çünkü ben hayallerim için savaşıyorum. Ama sen tecrübelerinin arkasına saklanıyorsun. Ya yalvarırım bir hatırla. Leyla ile ilk anlarını hatırla.
Yeşim. Yeşim kes sesini.
Hatırladığım için engel olmaya çalışıyorum ben size. Unutamadığım için sizi korumaya çalışıyorum ben.
Hatırlamak yetmiyor demek ki sana. Senin aşkın mücadele etmene yeterli değilse bizi de anlayamazsın.
Yeşim.
Bir şey diyeyim mi? Aşkımın aşağılanmasından çok sıkıldım ben.
Haydi.
Yeşim bu sefer çok ileri gittin.
Ben yanlış bir şey söylemedim Çınar.
Öyle mi? Sen doğruyu yanlışı nereden biliyorsun da ayırt ediyorsun? Senin abimin aşkından haberin var mı? Sen benim abimin neler çektiğini biliyor musun? Ben abime karşı niye sessiz kalıyorum Yeşim? Onun neler çektiğini bir tek ben görüyorum. O sert kabuğunun altındaki o yaralı adamı bir tek ben biliyorum, ben görüyorum.
Çınar, bak ben...
Sen şimdi yanlış bir şey söylemedin değil mi? Lan benim abim Leyla'dan sonra yaşamayı bıraktı. Senin ve Leyla'nın o küçümsediği aşk var ya, o aşk yüzünden benim abim hala yanıyor lan.
O zaman gitsin Leyla'ya. Neden vazgeçti ha? Neden? Madem o kadar büyük bir aşk, neden ayrı duruyor sevdiğinden? Neden ayrı kalıp ikisinin de canını yakıyor?
Çünkü Leyla'nın canını en çok beraberken yaktı, anlıyor musun? Onu yakmaktansa kendini yakmayı seçti. Onun iyiliği için ondan uzak durmaya çalıştı. Yeşim, abimle Leyla tanıştıktan haftalar sonra evlendiler. Sonra 2 yıl içinde Leyla abimden ayrıldı. Abimin 5 yıldır canı yanıyor. Abimin 5 yıldır ciğeri yanıyor. Abimin aşkı bu kadar büyük olmasaydı, abimin sevgisi bu kadar büyük olmasaydı, abimin acısı bu kadar büyük olmasaydı, sence bize karşı bu kadar sert ve katı olur muydu? Adamın zaten yüreği yanıyor, içi yanıyor. Sen niye yakıyorsun? Niye yakıyorsun da?
Ne yaptım ben? Of.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı.
Abi.
Neden bir dert biter diğeri gelir? Ateştir bu, iyi bilir yakmayı. Kuşları anladım da senin kanatların yok. Nasıl uçtun da gittin? Kırık Misali hatalarım acıtır. Seni böyle mi?
Aslanım, ver bakalım bir yanak.
Ne ceketini giydin? Kahvaltı etmeyecek misin?
Yok babaanne, Araslar'da toplantı var, geç kaldım, oraya gidiyorum.
Baba gitme.
Oğlum.
Baba ben evde sıkıldım. Sıkılınca da ayağım ağrıyor.
Olur mu aslanım öyle şey?
Olur baba. Aslında hep ağrıyor da bazenleri unutuyorum. Ama sıkılınca hiç unutmuyorum.
E peki ne yapalım o zaman?
Üçümüz bu akşam sinemaya gidelim. Sen, ben, annem. Ben sıkılmayayım, ayağım da ağrımasın.
Ama Doruk bu ayakla sinemaya mı gideceksin? Değil mi ama? Film alalım, evde seyrederiz.
Olmaz. Ben evde sıkıldım. Lütfen. Lütfen.
İyi peki tamam aslanım benim.
Yaşasın. İlk kez üçümüz sinemaya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Üzme annenleri, tamam mı?
Bu bilgisayarı babam bana aldı. Yani aslında ben bir bilgisayar istememiştim ama nasıl anlatsam 2 gün önceden anlatmaya başlayayım en iyisi. Aslında her zamanki gibi normal bir gündü. Evde oyun oynuyordum. Oynuyordum ama yine de çok canım sıkılıyordu. Aslında beraber oyun oynayabileceğim bir arkadaş istiyordum. Geliyor, geliyor. Kaçın. Yalnız oyun oynamaktan sıkılıyordum. Bir oyun arkadaşı istiyordum. Keşke bir köpeğim olsaydı. Hiç böyle sıkılmazdım. Uf.
Ama benim hayallerim senin tecrübelerinden daha gerçek. Çünkü ben hayallerim için savaşıyorum. Ama sen tecrübelerinin arkasına saklanıyorsun.
Yıkasam, Sarılıp uyusam ne güzel olur. Ne olur anne, ne olur.
Anne, yer değiştirebilir miyiz?
Neden anneciğim?
Anne, buradan göremiyorum.
Önüm boş anneciğim. Aa, orası burası.
Koltuğum rahat değil, bana ne?
Tamam, mızmızlanma anneciğim, hadi gel.
Dur sen dur, ben alırım.
Oysa o kadar uzun zamandır köpek istiyordum ki. Belki de ablam getirecekti o düşümdeki köpeği. Ne haber Ayaz? Niye öyle bakıyorsun tuhaf tuhaf? Hiçbir şey yok. Sonra gördüm abim Mehmet. Abim beni çok sever.
Niye anlamadım?
Belki de düşümdeki köpeği o getirecekti bana. Hı? Hey minik fare. Ne annem, ne babam, ne ablam, ne de abim düşümdeki gibi davranmadılar. Annem istediğim bir şey yapmadığında hep senin iyiliğin için diyor. Bir köpeğimin olmaması nasıl benim için iyi olabilir ki? O gün de köpeğim olmadı.
Toprak.
Efendim Leyla.
Farkında mısın? Doruk kendine bir aile yaratmaya çalışıyor.
Farkındayım.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Bilmiyorum demek bilmiyorum demek Leyla.
Toprak ne oluyor?
Onu da bilmiyorum. Ben bugün hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı? Ne oluyor bilmiyorum, ne yapacağız bilmiyorum, ne halt edeceğim hakkında hiçbir fikrim yok, anladın mı Leyla?
Daha sonra bir çaresine bakarız. Sen şimdi hiçbir şey düşünme.
Ne demek şimdi bu?
Kaç gündür dertlendiğin, üzüldüğün yeter. Kendine biraz izin ver. Ha? Bu gecelik.
Bu gecelik.
Çok zor olmayacak. İşte geldik. Yavru köpekler burada. Şimdi anne baba uyurken bir tanesini almamız gerek.
Ben anlamam, yarı yarıya paylaşacağız. Kuymağın en güzel yerini öyle tek adama yedirmezler aslanım.
Elaşma torunuma. Ben onun için tutturdum kuymağın dibini.
Bak, nenem benim için tutturmuş. Hem ben koskoca futbolcu İdris Barutçuyum. Kuymağın dibi benim.
Ben de koskoca futbolcu İdris Barutçu'nun babasıyım. Yarısını alırım.
Hızlı olan kazansın o zaman.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ben kazandım.
Ben sadece o gece için demiştim ama.
Kaç gündür dertlendiğin, üzüldüğün yeter. Kendine biraz izin ver. Ha? Bu gecelik.
Bu gecelik.
Çok sinirsin Toprak ha.
Bugün nereye gidiyoruz?
Anneciğim, her gün bir yere gittik, bıkmadın mı?
Bana ne ya? Ben evde sıkılıyorum.
Haklıdır İdris'im. Zaten ayağı alçıda. Sıkılır elbet.
Söyle bakalım anneciğim. Bugün ne yapmak istersin?
Hep birlikte tatile gidelim. Üçümüz.
Oğlum, daha neler?
Hiç birlikte tatile gitmedik. Hem belki deniz suyu ayağım çatlamasına iyi gelebilir.
Anneciğim, ayağının çatlağı geçti zaten. Bugün atelin çıkacak.
Bana ne ya? İyileşmedi daha. Ben çıkartmayacağım atelimi.
Ne demek ula atelimi çıkartmıyor?
Tatilden gidelim gelelim, öyle çıkartırım atelimi.
İdris, aslanım.
Bana ne ya?
Ben şunları toplayayım.
Ben de yardım edeyim.
Aferin benim aslan torunuma. Aferin.
Bu iş zıvanadan çıktı.
Çıktı vallahi.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Geçen hafta da bilmiyordun Toprak. Sana bir gece bırak düşünme dedik. Ama maşallah sen de kulağının üstüne yattın.
Leyla.
Ay yalan mı? Toprak, bu çocuk buna alışacak. Yanında kavga etmemeler, nereye isterse gitmeler sahte bir mutluluk tablosu. Ay, margarin reklamı ailesine döndük ayol.
Seni o reklamlardaki kadınlar gibi fırından poğaça çıkarırken düşündüm de Leyla. Hiç yakışmadı.
Toprak. Toprak, bu çocuk iyice kaptırmadan buradan gitmen lazım.
Henüz gidemem. Çözmem gereken meseleler var.
Neymiş o meseleler acaba?
Bilmiyormuş gibi konuşma da. Ben bıraksam Çınar 2 güne Yeşim'e nikah basar.
Aman ne önemli meseleymiş ayol.
Leyla, biz bunu yaşadık. Daha birbirimizi tanımadan evlendik, çocuk yaptık. İşte evliliğin de çocuğun da durumu ortada. Bırakayım kardeşim de aynı hatayı yapsın.
Yahu adam daha ortada olmayan bir çocuk için burada duruyorsun, olan ortadaki çocuğu alıyor. Yahu sen ne kalın kafalı bir adamsın ayol.
Leyla, şimdi gidemem. Kardeşimin aynı hatayı yapmasına izin veremem. Uzatma.
Ay hayır, o kalın kafan kırılsın diyeceğim. Kıyamıyorum. Öf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.